Uçan ben bugün sizlerle Quantum 4K Plus yani 4K Android uydu alıcısı açıyoruz. Kutu açılımı yani. Şöyle bir şuradan. Kumanda. Kumandamız böyle. Adaptör. Tutmakta zorluk çektiğim piller. Ve sanırım bu, evet, bu bir HDMI kablosu. Ve bu kutuyu çıkardığımızda aletin kendisi. Burada antene bağlanmak için kablo girişi var. Şu bir kablo girişi mi onu bile bilmiyorum. Yani bunu hayatta hiç görmedim. Burada ise micro SD girişi. HDMI kablo girişi. Durun. Bu da ne girişi böyle? Buna girişi anlayamadım. Ethernet kablosu girişi ve adaptör girişi. Evet, şimdi sırada kullanma kılavuzu okuma saati. Paket içeriği. Bir uydu alıcısı, bir adaptör, bir uzaktan kumanda, bir kullanım kılavuzu, HD bağlantı kablosu, 3A piller ama 2 tane var. Görünüm. Şurada daha demin size gösterdiğim kablolar var. Yani kablo girişleri falan var. Şurayı anlayamadım. Şunlar ise böyle kapatma tarafı. Bu ise tamamen üst. Şuraya bir şey girmiyor. Şimdi tanım falan. USB bellek, USB mouse, USB kablo ve birkaç bağlantısı yapılabilir. LNB in. Çanak anten kablo girişi, Ethernet. RJ45 Ethernet bağlantı noktası. Buradan internete bağlayabiliyorsunuz kablo olarak. HD TV bağlantı noktası, DC in adaptör girişi, AV, analog AV çıkışı. Teknik özellikler. CPU Quad Core 64 bit Cortex A53 2 GHz. Hafıza 2 GB DDR3 RAM 16 GB Flash. İşletim sistemi optimize edilmiş Android S.E Nougat. Uydu alıcısı özellikleri MPEG 24 24 falan. Yani bu kısımları pek anlayamıyorum. H.265, evet. Ve DVB S2/S2X uyumlu EPG, TVR, Time Shift, altyazı ve Teletext desteği, Wi-Fi, Ethernet. Dahili Wi-Fi ve Ethernet girişi uygulama yükleyebilme. Desteklenen görüntü formatı H.265 10 bit. Buraları pek okuyamıyorum, yine de bir deneyeceğim. H264, H263, AVC Plus, MPEG, RM, RMVB, MOV, MCP, yok MJPEG, VC1, DIVX, XVID, FLL, MPG, MPG diye şöyle isim olur. DAT, VOP, MKV, TC, TRP, WMV, ACF ve bir de ISO ve birkaç. Desteklenen ses formatı MP3, AAC, WMA, RM, FLAC, OGG. Desteklenen resim formatları BMP, JPG, JPEG, PNG, GIF ve birkaç. Harici depolama. Harici USB flash bellek ya da USB HDD desteğiyle güçlü medya oynatıcı özellikleri. HD çıkış, HD televizyonlar ile bağlantı ve 4K, 2K çözünürlükte mükemmel görüntü kalitesi. Yazılım güncelleme, internet üzerinden yazılım güncelleme olanağı. Genel sorunlar ve basit çözüm önerileri. Birinci. TV ekranında sinyal yok. HD kablonun doğru olarak takıldığına emin olun. Televizyonda doğru HD girişinin seçildiğinden emin olun. Cihaz açılmıyor. Adaptör bağlantısını kontrol edin. Adaptörün doğru ve tam olarak cihaza takıldığından emin olun. İnternete bağlanmıyor. İnternet bağlantısı için kablolu bağlantı yönetimi kullanıyorsa kablonun cihaza ve modeme doğru takıldığından emin olun. İnternet bağlantısı için kablosuz bağlantı yöntemi kullanılıyorsa kablosuz ağ şifresinin doğru girildiğinden emin olun. Cihazın modeme doğru bir şekilde IP aldığından emin olun. <clears throat> Ekran tam görünmüyor. Cihazınızdan ekran ayarları bölümüne gelin ve ekran ayarlarını televizyonunuza göre ayarlayın. Evet, bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye.